Herkese merhaba. Bu videomda size doğru şampuan seçimi nasıl yapılır konusu hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle bu konuda neden bilgi sahibi olduğumdan bahsetmek istiyorum. Ben neredeyse piyasadaki bütün şampuanları denedim ve benim için en iyi olanını bulana kadar ciddi bir süreçten geçtim. Piyasada çok fazla şampuan var. Bunlardan bazılarının içeriği gerçekten kaliteli fakat bazıları sadece saçlarımıza zarar vermekle kalmıyor. Aynı zamanda sağlığımızı da ciddi oranda tehdit altına alıyor. Bazı içeriklerin kanserojen nitelik taşıması kesinlikle şampuan kullanımının olumsuz etkileri arasında. Bu videomda sizin için çeşitli bilgiler derledim. Siz de saçınız için en doğru ürünü bulmak istiyorsanız lütfen videomun sonuna kadar izleyin. Şampuan seçimindeki en önemli konular arasında saçları ve saç derimizi iyi bir şekilde tanımak yer alıyor. Öncelikle saçlarınızın yağlı mı, kuru mu yoksa normal ya da karma mı olduğunu belirlemeniz gerekiyor. Bazı kişiler saçlarının yağlı olduğunu düşünüyor fakat böyle saçı incelediğimizde saç diplerinin yağlı olmasına karşın saçların uçlarında kuruluk olduğu saptanıyor. Bu nedenle ilk olarak saçın tipini doğru olarak belirlemek gerekiyor. Eğer ki saçlarınız ve saç deriniz yağlıysa öncelikle saçlarınız fazla bir şekilde sebum salgılıyor demek. Bu nedenle sebumu dengeleyen şampuanlara yönelmeniz gerekiyor. Şampuan içeriğinde çay ağacı yağı ve nane özü gibi temizleyici içerikler varsa bunlar sizin için uygundur. Saçlarınız kuru ve yıpranmışsa sizin için onarım yapan, onarım sağlayan şampuanlar daha doğru olacaktır. Saçlara nem takviyesi veren ve onarıcı etkiye sahip şampuanları kullanabilirsiniz. Bu konuda önerebileceğim şampuanların içeriğinde kesinlikle argan yağı, keratin, E vitamini gibi içeriklerin olması gerekiyor. Birçok kişi saçlarının kepekli olduğundan yakınıyor. Kepekli saç oluşumu nedenleri arasında mantar ya da çok fazla yağ salgılanması yer alıyor. Bu nedenle şampuan içeriğinde kepeği kontrol altına alan mentol ya da nane gibi ürünlerin olması gerekiyor. Eğer ki saçınızda herhangi bir problem yoksa sizin için uygun olan şampuan pH dengesi saçlarınıza uyumlu, doğal içeriğe sahip ve böyle çok fazla kimyasal içermeyen daha hafif ve doğal ürünler uygun olacaktır. Peki şampuanın etiketi nasıl okunabilir? Şimdi şampuanların arkasına baktığımızda üzerinde upuzun bir şeylerin yazdığını görüyoruz. Aslında burada yazanların da ifade ettiği bir sürü şey var. Peki bunları nasıl okuyabiliriz? Gelin biraz da bundan bahsedelim. İlk olarak bir şampuan içerisinde sülfat, alkol ve paraben varsa kesinlikle daha dikkatli olmanız gerekiyor. Bunlar saç için zararlı maddeler arasında yer alıyor. Sülfat şampuanın köpürmesini sağlıyor. Fakat saç derisi için oldukça zararlı bir madde. Saç derisini kurutuyor ve çeşitli hassasiyet problemlerine yol açıyor. Paraben hakkında çeşitli araştırmalar yapılmış ve yapılan araştırmalar sonucunda paraben içeren şampuanların uzun vadede zararlı etkilere yol açtığı saptanmış. Alkol ise saçı çok fazla kurutan bir madde. Bu nedenle saçlarda kabuk oluşumuna, nem problemin oluşmasına yol açıyor. Peki bazı maddeler saç için oldukça faydalı. Bunlar neler?
Bunlar arasında kesinlikle doğal yağlar yer alıyor. Keratin ve protein yer alıyor ve hyaluronik asit ile aloe vera yer alıyor. Doğal yağlarda sıklıkla argan yağı, zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, jojoba yağı gibi içerikler kullanılıyor. Bu içerikler saçları besliyor ve onarım etkisine sahip oluyor. Bu nedenle saçlar nemli ve sağlıklı bir görünüme kavuşuyor. Hyaluronik asit ise zaten son zamanlarda bu konuda çok fazla araştırma var. Sosyal medyada da çok fazla dolanıyor. Hyaluronik asitin saçlara nemi hapsettiği bilinen bir gerçek. Bu nedenle bu içeriklere sahip şampuanları eğer ki içeriğinde kimyasal ve zararlı maddeler yoksa güvenle satın alabilirsiniz. Saç şampuanları söz konusu olduğunda pH değeri kesinlikle çok önemli bir faktör. Günümüzde birçok şampuanın üzerine artık pH değerinin kaç olduğu yazıyor ama market şampuanlarının birçoğunda bu bilgiye yer verilmiyor. Peki pH değeri neden bu kadar önemli? Eğer ki saçın pH'ine uygun olmayan bir şampuan kullanırsanız bu saçınızda kuruluk problemine, nemsiz görüntüye, saç derisine döküntülere, kaşıntıya ya da yağlanmaya neden olabiliyor. Bu nedenle şampuanın pH'i çok önemli. Normalde saçın pH değeri 4,5 ila 5,5 arasındadır. Eğer ki saçınızda bir problem varsa, örneğin dökülme problemi varsa, seyreklik problemi varsa, renk varsa, saçınızda boya varsa ve bunu korumak istiyorsanız, saçlarınız çok yıpranmışsa ve onarıma ihtiyacı varsa ya da daha parlak saçlara ihtiyaç duyuyorsanız kesinlikle şampuanın bu amaçlara uygun olması gerekiyor. Saç dökülmesi için uygun olan şampuanlar arasında içerik olarak söylemek gerekirse kafeinli şampuanları, çay ağacı yağı içeren şampuanları, biyotin ve çinko içerenleri ya da niasin ismi verilen maddeyi içerenleri kesinlikle önerebiliriz. Bunlar saç köklerini güçlendirdiği için saçların sağlıklı uzamasına da yardımcı oluyor. Saçta bir boya varsa ve bu işlemin uzun süre korunması isteniyorsa şampuanın içeriğinde renk koruyucu maddelerin olması gerekiyor. Kesinlikle şampuanda sülfatın bulunmaması gerekiyor. Çünkü sülfat saç boyasının ömrünü kısaltıyor. Eğer ki saçta çok fazla işlem varsa ya da böyle çok fazla düzleştirici saç maşası gibi işlemler yapılıyorsa bu durumda da onarıcı etkiye sahip içeriklerin kullanılması gerekiyor. Bu konuda da protein, keratin, pantenol ve benzeri maddeler içeren onarıcı şampuanların kullanılması gerekiyor. Saçı parlatmak için ise vitamin yönünden zengin, argan yağı, Hindistan cevizi yağı gibi içeriklerden oluşan şampuanlar kesinlikle uygundur. Peki piyasada birçok şampuan var. Bunlardan bazıları doğal olarak adlandırılıyor ve bu şekilde satılıyor. Ama burada bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Kesinlikle ürünün üzerinde yazan bilgiler yeterli değil. Bu tarz reklamlara aldanmayın. Bir ürünün üzerinde sadece doğal yazması bu ürünün bize iyi geleceğini göstermiyor. Bir şampuanın bizim için iyi olup olmadığını anlamak için kesinlikle bunu uzun süreler, daha doğrusu 1 ila 2 haftalık bir süre boyunca test etmek gerekiyor. Şampuanı ilk kullandığınızda beklediğiniz etkiyi alamayabilirsiniz. Ancak 2 haftalık sürenin sonunda kesinlikle bu şampuan sizin için uygun mu değil mi bunu gözlemleyebilirsiniz.
Eğer ki şampuanı kullanmaya başladığınız andan itibaren yoğun bir saç dökülmesi, kaşıntı, kuruluk, yağlanma gibi problemler yaşıyorsanız bu sizin için uygun olmayabilir. Böyle bir etkiyle karşılaşırsanız kesinlikle şampuanı kullanmayı bırakın. Ve son olarak saçınızda ciddi bir dökülme varsa ve böyle evdeki kullandığınız yöntemlere rağmen bu dökülmenin bir türlü önüne geçemiyorsanız ya da farklı bir probleminiz varsa lütfen cildiye bir randevu alın ve kesinlikle cildiye bölümüne bir görünün. Profesyonel bir kişiden destek almanız sizin için en uygun ürünleri bulmanıza yardımcı olacaktır. Bazı şampuanlar market raflarında göremeyiz. Bunlar tamamen eczanelerde satılır ve gerçekten saçlar için ve saç derisi için çok faydalıdır. Evet, bu videomda doğru şampuan seçimi konusunda size yardımcı olmaya çalıştım. Umarım verdiğim bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Herhangi bir soru işareti varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.